Karanlık ve sessiz bir uzay boşluğundasınız. Yıldızlar sizden uzaklaşırken önünüzde sonsuz gibi görünen bir karanlık beliriyor. Geri dönüş yok. Çünkü bir kara deliğe doğru çekiliyorsunuz. Adeta görünmeyen bir uçurum. Peki ya düşerseniz? Acı mı hissedersiniz? Yok mu olursunuz? Yoksa başka bir evrene mi geçersiniz? Bugün bu sorunun cevabını arıyoruz. Bilim ne kadarını biliyor? Ne kadarını sadece hayal edebiliyoruz? Hazırsanız kozmosun en karanlık sırrına doğru yolculuğumuz başlıyor. Burası Cosmoverse ve artık geri dönüş yok. Kara delikler, evrende bildiğimiz en uç varlıklardan biri. Öyle yoğunlar ki çevrelerindeki hiçbir şey, ışık bile kaçamıyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Einstein'ın genel görelilik kuramına göre kütle uzay zamanı büküyor. Güneş gibi bir yıldız bu alanı nazikçe bükerken kara delik adeta uzay zamanı yırtarcasına içine çöker. Eğer bir cismi hayal edemeyeceğiniz kadar sıkıştırırsanız, çekim kuvveti öyle bir noktaya ulaşır ki ışığın bile kurtulması imkansız hale gelir. Bu sınır olay ufkudur. Olay ufkunu geçtikten sonra hiçbir şey geri dönemez. Bir kara deliğe yaklaştığınızda göreceğiniz son şey onun olay ufkudur. İçeride ne olduğunu bilmiyoruz. Ama merkezde tekillik adı verilen bir nokta var. Tüm kütle orada toplanır sonsuz yoğunlukta ve hacmi sıfır. İşte burada bildiğimiz fizik yasaları çöker. Zaman anlamsızlaşır. Uzay kavramı bükülür. Ve bu yüzden kara delikler sadece dev cisimler değil, bilimin sınır noktalarıdır. Şu anda bir kara deliğin dışında durup ona bakıyoruz. Ama birazdan o sınırı geçeceğiz. Bir kara deliğe doğru düşmeye başladığınızda önce hiçbir şey fark etmezsiniz. Ama bu sessizlik fırtınadan önceki andır. Olay ufkuna yaklaştıkça doğa kuralları garipleşmeye başlar. Zaman sizin için normal akmaya devam ederken dışarıdan bakan biri için neredeyse donmuş görünürsünüz. Çünkü kara deliğin çekim gücü zamanı yavaşlatır. Bu bir kurgu değil, görelilik teorisinin çok net bir sonucu. Kara deliğin çevresinde zaman öyle yavaşlar ki dışarıda milyonlarca yıl geçerken siz sadece birkaç saniye hissedebilirsiniz. Ama fiziksel olarak olanlar çok daha korkutucu. Bir kara deliğin çekimi o kadar şiddetlidir ki ayaklarınızla başınız arasında bile fark hissedersiniz. Öyle büyük bir fark ki bedeninizin alt kısmı daha hızlı çekilir. Bu da sizi spagettileştirir.
Bilim insanları buna gerçekten spagettileşme diyor. Vücudunuz mikrosaniyeler içinde iplik gibi uzar, atomik yapınız bozulur. Gözlemlediğimiz hiçbir şey böyle bir çekime dayanamaz. Neyse ki süper kütleli kara deliklerde bu süreç biraz daha yavaştır. Eğer şanslıysanız olay ufkunu geçerken acı hissetmeyebilirsiniz. Ama bir gerçek var, oradan geri dönüş yok. Olay ufkunu geçtiniz. Artık geri dönüş yok. Dışarıdan biri sizi asla göremez, sesinizi asla duyamaz. Çünkü ışık bile artık sizinle birlikte hapsolmuştur. Ve siz evrenin en bilinmez yerine doğru sürükleniyorsunuz. Kara deliğin içi. Ama burada ne var? İşte burada bilim susar. Çünkü bu sorunun kesin bir cevabı yok. Bildiğimiz kadarıyla kara deliğin merkezinde tekillik adını verdiğimiz bir nokta bulunur. Bu maddenin sonsuz yoğunluğa ulaştığı, hacmin sıfıra indiği, zaman ve uzayın anlamını yitirdiği yerdir. Tekillik bir anlamda evrenin yazılım hatası gibidir. Fizik burada çöker. Einstein'ın genel görelilik kuramı bu noktaya kadar çalışır. Ama tekilliğe ulaştığınızda her şey sonsuza bölünür. Oysa kuantum fiziği doğayı en küçük ölçekte açıklamaya çalışır. Yani iki büyük teori, genel görelilik ve kuantum mekaniği burada birbirine düşer. Bu yüzden bilim insanları kara deliklerin içini anlamak için yeni teorilere ihtiyaç duyar. Bunlardan biri kuantum kütle çekimi. Henüz tamamlanmamış bir teori ama umut verici. Çünkü bu teoriye göre belki de tekillik aslında yok. Belki maddenin daha küçük, daha egzotik bir formda yeniden örgütlendiği bir yapı var. Hatta bazı fizikçiler olay ufkunun aslında bir bilgi yüzeyi olduğunu öne sürüyor. Yani kara deliğin içindeki tüm bilgi, sizin kim olduğunuz, neyden yapıldığınız olay, ufkunun üzerinde holografik olarak saklanıyor olabilir. Bu fikre holografik prensip deniyor. Başka teoriler de var. Mesela kara deliğin içi aslında başka bir evrenin kapısı olabilir mi? Teoride mümkün. Eğer kara delik bir solucan deliği ise evrenin başka bir noktasına, hatta başka bir evrene açılabilir. Ama bu yalnızca bir varsayım. Çünkü kara deliğin içine girdiğinizde dış dünyayla bağlantı kesildiğinden test etmemiz imkansız. Şu anda sadece sınırın dışından gözlem yapabiliyoruz. İçeride ne olduğunu tahmin etmek için matematiksel modeller, kuantum teorisi ve hayal gücümüz var. Ve tüm bu teoriler arasında en net olanı şu kara deliğin içi, hala çözülememiş bir sır. Belki asla da çözülemeyecek.
bin dokuz yüz yetmişlerde Stephen Hawking çok çarpıcı bir şey söyledi. Kara delikler buharlaşabilir. Evet, sonsuza kadar yaşamazlar. Zamanla enerji kaybederler ve sonunda yok olurlar. Bu sürece Hawking radyasyonu diyoruz. Ama bu büyük bir sorunu da beraberinde getirdi. Eğer kara delik yok oluyorsa içindeki tüm bilgiye ne olur? Evrendeki en temel kurallardan biri şudur. Bilgi kaybolmaz. Yani bir şeyi yakarsanız bile bilgi bir şekilde korunur. Ama kara delik buharlaştığında içindeki bilgi görünüşe göre tamamen siliniyor. İşte buna kara delik bilgi paradoksu deniyor. Bu çelişki fiziğin iki temel direği olan genel görelilik ve kuantum fiziğini karşı karşıya getirdi. Görelilik, kara deliğin tüm bilgiyi yok edeceğini söylüyor. Kuantum fiziği ise bunun imkansız olduğunu. Peki hangisi doğru? Şu anda kesin cevabı bilmiyoruz. Ama birkaç güçlü teori var. Holografik prensip: bilgi olay ufkunda saklanıyor olabilir. Firewall, ateş duvarı, hipotezi: içeri giren her şey yanıyor olabilir. Kuantum geri yansımalar: bilgi, kara deliğin yakın çevresinde yeniden yapılandırılıyor olabilir. Ve bir diğer ilginç fikir, kara delikler aslında bilgi işleyen birer doğal bilgisayar olabilir. Yani evrendeki en güçlü bilgi depoları aynı zamanda bir gün evrenin en büyük sırlarını çözmemize de yardımcı olabilir. Hawking'in son dönem çalışmaları bilgi kaybı olmadığını düşündürse de hala net bir kanıtımız yok. Belki de kara delikler bir gün bize sadece yıldızların değil, evrenin doğasının da kapılarını açacak. Bir kara deliğe düşmek aslında bilinen her şeyin ötesine geçmektir. Mekanın, zamanın, hatta gerçekliğin sınırına varırsınız. Bilim bu noktada sessiz kalır. Çünkü burası evrenin bildiğimiz kurallarla açıklayamadığımız bir parçasıdır. Ve belki de bu yüzden kara delikler bizi korkutmaktan çok büyüler. Bilinmezlikten kaçmak yerine ona yaklaşmak isteriz. İşte bugün bunu birlikte yaptık. Uzayın en karanlık yerine birlikte baktık. Bu video haftalar süren araştırma, yazım ve görsel üretim süreciyle hazırlandı. Eğer sana bir şey kattıysa lütfen videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve Cosmoverse'a abone olmayı unutma. Daha fazlası için bizi izlemeye devam et.